Merhaba, ben Emir.
Ben Arseniy.
Bugün Ninja Kaplumbağaları oynatacağız.
Oyun mu? Ne oyunu? Antrenman zamanı. Antrenmana önce Donatello ve Leonardo'yu davet ediyorum. Haydi gençler.
Kılıcım düştü.
Evet, şimdi kol kola, kol kola. Vurun. Silahları, silahları birbirine. Evet, harika, harika. Bacak bacağa, bacaklar. Dizleri çalıştırın, dizler, dizler, dizler. Aferin, aferin. Aferin, süper. Şimdi sırt sırta, sırt sırta. Harika, harika. Tekrar silah. Donatello, Leonardo, harikasınız. Şimdi sıradaki Michelangelo, Rafael. Haydi. Kollar, kollar. Kollar, bacaklar. Şimdi bacaklar harika, süper. Dizler, dizler. Yere yatmak yok. Sırt sırta. Şimdi silahlar.
Yorulduk, bittik sensei.
Gençler, o zaman biraz mola verelim.
Ben susadım. Biraz bir şey içmeye gidiyorum. Hmm, süt mü? Ha ha ha! Bebek için. Kola. Evet, işte bu. Ben kola içeceğim. Aa, aa, ne oldu bana? Ah, küçüldüm.
Nerede kaldı bu Michelangelo? Gidip bir bakayım. Kola kutusu ve bir kaplumbağa.
Hey, kola kutusu mu? Hey, hemen bakayım. Nerede? Aa, ben bu kola kutusuna anti mutajen koymuştum. Aa, gençler, Michelangelo anti mutajen içti ve normal kaplumbağaya döndü.
Ben hemen e, mutajen getiriyorum. Mutajen getirdim. Olmuyor. Neden olmuyor?
Olmaz tabii. Çünkü mutajen bitmiş.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Sensei, ne yapacağız?
Arkadaşımızı tekrar geri çevirmek için yirmi dört saat içerisinde mutajen bulmalıyız.
Hemen profesöre gidiyorum. Wow. Wow. Rengarenk bir laboratuvar. Umarım bize yardımcı olur.
Aman tanrım, yine fazla koymuşum.
Profesör, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Bize mutajen lazım. Var mı?
Hemen yaparım. Hazır. Hey Rafael, mutajen hazır.
Ee, uuu.
Iy.
Teşekkür ederim profesör.
Söyle senseye yiyecek kutularına koymasın.
Tamam.
Ee, e, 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 e. Nerede kaldı bu Rafael?
Geldim.
Mutajeni de getirdim.
İç bakalım mutajenden. İç, iç biraz daha iç. Evet, harika, harikasın. Evet, iç bakalım, süper. Ye, evet, normale dönüyorsun. Evet, harikasın, normale dönüyorsun. Ye biraz daha ye. Ye biraz daha ye. Evet, oldu. Normale döndü. Harikasın.
Oh, yetiştik.
Ne oldu bana?
Gençler, esasında hata bendeydi. Gıda kutularına antimutajen koymamalıydım. Michelangelo, sen de şu kolayı içme bir daha.
Tamam.
Çocuklar, siz de kola içmeyin.